Evet, gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin. İnşallah tek tek yakalayıp hepsinin götüne kürdan sokuyoruz. Kürdanın üstündeki peynir gibi uçarak bız yaparak gidiyorlar odamızdan.
Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Wow, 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 baby yo. Bu gece gelip benim ol. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Wow, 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 baby yo. Bu gece gelip benim ol. Sabah uyandım, bir an şaşırdım. Burası neresi? Ben burayı tanımadım. Kollarımda bir kadın. Şşt, acaba neydi adın? Ne zaman geldi kafa güzeldi dün gece. Ben bayıldım. Hemen ayıldım, çevreme bakındım. Ortalık dağınık, pantolonu bulamadım. Kıza sordum, pantolonum nerede? Dedi boş ver, benimki de yerde. Kıza bakınca canım yine onu çekti. Seksi bakışlarıyla verdi bana yetki. Pompalamasyon, gece gündüz. Eridi bitti kollarımda hatun oldu dümdüz. Ben makineyim, bu da benim işim. Canın acırsa senin için yavaşlayabilirim. Sağım solum belli olmaz, seni sevebilirim. Belki de yanında uzun süre kalabilirim. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Wow, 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 baby yo. Bu gece gelip benim ol. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Wow, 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 baby yo. Bu gece gelip benim ol. Çok güzelsin, çok şekersin, ama fazla bağlanırsan kafayı çizersin. Gel deme, gelemem bekleme, sevemem elleme, veremem kalbimi. Sana ben kaç kere söyledim, bu iş böyledir. Oyunun kuralı bu, biri gider biri gelir. Çevremde çok kız var, pompalamazsam ağlarlar. Sırasını beklesin herkes, size özel çok zamanım var. Nereye kadar vur kaç ve saklan. Uslanırım adam akıllı bir kız bulursam. O gün gelene dek bu eğlenceden bıkmam. Eylemlerim devam eder, evlenmeden durmam. Bir melek var içimde, saklı gizli bekleyen, sevgilisiyle iyi bir yerde mutlu günler isteyen. Şeytan var içimde, azgın bir biçimde. Önüne çekici kız çıkınca gidip çöker üstüne. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Wow, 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 baby yo.
Bu gece gelip benim ol. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Wow, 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 baby yo. Bu gece gelip benim ol. <laughs>